Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler, sizlerle birlikte CapCut'tan ee, nasıl e, üçlü ekran yapılır onu göstereceğim. Bugün arkadaşlar dört video gelecek bir son ama bu sefer gerçekten gelecek. Bakın bu sefer söz. Söz. Ee, şimdi arkadaşlar ilk, ön, ilk öncelikle yapmak için buradan bildirime demeniz gerekiyor ve aynı videoyu seçmeniz, ay video diyorum, aynı fotoğrafı seçmeniz gerekiyor. Ve şimdi hemen ben aynı fotoğrafı seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsi aynı boyutta olmak zorunda. Ondan sonra arkadaşlar yine aynı fotoğraftan bir tane daha seçiyorsunuz. Seçtik. Zaten daha fotoğraf eklemeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar buradan bunların sürelerini biraz kısaltıyoruz. Ben mesela iki nokta sekiz saniye yapayım. Bu üç saniye, bu iki nokta sekiz saniye, bu da iki nokta altı saniye olacak. Çünkü iki saniye aralıklarla yaptığımız için. Şimdi arkadaşlar burada e, maske diyoruz. Maskeye tıklıyoruz. Burada film şeridi diyoruz. Şöyle şunu birazcık küçültelim. Şöyle yaptım. Ondan sonra arkadaşlar bunda da yine maskeye tıklıyoruz. Film şeridi diyoruz. Şöyle yaparsam. Evet. Şöyle bakayım. Yok ama o zaman şöyle şu şekilde yapmam lazım. Ya ama ya ya ama düz dur ha. Şöyle. Heh, tamam. Bu şekilde. Ondan sonra buradan yine maske diyoruz. Böyle bir şey diyoruz. Ya uf, bu yine kaydı. Ya kayma. Hayır, yanlışlıkla şu turuncu şeyi getirdim. Yo, doğru düzgün dursana artık ya. Allah rızası için. Heh, tamam. Heh. Ondan sonra arkadaşlar buradan animasyon diyoruz. İç diyoruz. Burada arkadaşlar sağ kaydır var. Sağ kaydır diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada yine animasyonu tıklıyoruz. Diğerini tıklayıp. Ee, burada bu sefer sola kaydır diyoruz. Sola kaydır. Ve burada yine iç diyoruz. Burada da yine sağ kaydır yapıyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Ama mesela birazcık daha şey yapmak isterseniz böyle bu şekilde yapmanız gerekir.
Yani bu şekilde yapmak istiyorsanız sürelerini azaltmanız gerekiyor. Yani bu şekilde arkadaşlar. Ama eğer ki arkadaşlar bakın bir şey daha göstereyim. Eğer ki bindirme yapmak istemiyorsanız, eğer bindirme yapmak istemiyorsanız şimdi bu şekilde yapacağız. Bindirme eklemek yerine arkadaşlar buradan mesela yine buradan bindirmeye tıklıyoruz. Ama bu sefer buradaki bindirmeye tıklıyoruz. Ha, pardon. Ee, buradan ilk öncelikle kopyala diyoruz. Ondan sonra buradan arkadaşlar şu bindirmeye tıklıyoruz. Bu zaten altına geliyor. Ondan sonra burada böyle bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra bunu yine kopyalıyoruz. Ondan sonra burada yine bindirme diyoruz. Bunu yine altına getiriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde oluyor. Bu kadar. Eğer bindirme etmek istemiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hadi öptüm size. Görüşürüz. Kapat.